Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş yatırımcıları dolar alma konusunda uyardı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yatırımcılara fırsat kollamaya devam edeceğiz diyerek önemli bir tavsiyede bulundu. Beklenen İran misillemesi gerçekleştiğini ve artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını açıkladı. Bu çatışma küresel piyasaları bambaşka bir yere götürür. Alımlar yapılmaya başlandı, diyen Memiş, doların şu anda oldukça ucuz olduğunu vurguladı ve açıklamalarına devam etti. Tatilde olduğumuzdan şanslı bir süreç geçirdik. Şansımızın ne kadar daha süreceği konusunda kimse bir şey bilemiyor. Misilleme sırası İsrail'de. İsrail misilleme yaparsa çarşı pazar yine karışır. Ben ne mi yapıyorum? Dolar ucuz kaldı. Dolar alıyorum. Çünkü ons fiyatları düştüğünde dolarla altın alınacak. Düşüş için Nisan olmadı Mayıs olur. Sınakta hazırlığımı yapıyorum. Dolar için otuz bir Türk Lirası yirmi beş kuruş, otuz dört Türk Lirası elli kuruş aralığını izleyeceğim. Her düşüş fırsat olacak. Ünlü ekonomist Hatice Kolçak, kendi YouTube kanalından çektiği videolarla biliniyor. Ekonomi alanında önemli yayınlar yapan Kolçak, özellikle de altın yatırımcılarına sık sık önemli bilgiler sunuyor. Son olarak yayınladığı bir videoda altın yatırımcılarını ciddi derecede uyararak, sakın bunu yapmayın, dedi. Yatırımcıların en çok tercih ettiği ve güvenli liman olarak adlandırdıkları yatırım alanı altındır. Milyonlarca vatandaş parasını altına yatırmayı tercih ederken, özellikle son dönemde altının rekor üstüne rekor kırması yatırımcıyı oldukça memnun etti. Ünlü ekonomist Hatice Kolçak'ın deyimiyle, en büyük güç olan altın İran-İsrail arasında çıkan kriz sonrasında da yükselişine devam etti. Kolçak ise altının son zamanlardaki durumunu değerlendirmenin yanı sıra altın alacak yatırımcılara önemli bir uyarıda bulundu. Kolçak, bu uzun zaman dilimi merkez bankalarının altın stoklamasından kaynaklanıyor. Özellikle Asya'daki tarafta büyük miktarda fiziki altın alımı gerçekleşti. Altına doğru bir alım hareketi olması önemli ifadelerine yer verdi. Altın yatırımcılarını altın alırken dikkatli olmaları gerektiği konusunda uyaran Kolçak, altın alırken bilmediğiniz yerlerden uzak durun. Güvenilir ve tanınmış yerlerden alışveriş yapın. Ayrıca mutlaka birden fazla kuyumcuya altınları kontrol ettirin, dedi. Altın piyasaları son zamanlarda önemli ölçüde volatilite gösterdi. Ons altın iki bin üç yüz seksen dolar seviyelerinden işlem görürken, iç piyasada gram altın fiyatları iki bin beş yüz Türk Lirası civarında seyrediyor. İslam Memiş'e göre, ons altın kısa vadede iki bin iki yüz elli dolar seviyesine kadar gerileyebilir. Bu durum, gram altın fiyatlarının da benzer bir düşüş göstermesine yol açabilir. İslam Memiş, ons altında yaşanan bu düşüşlerin ardından bir yükseliş beklentisi içinde. iki bin altı yüz dolar seviyesini aştıktan sonra ons altının üç bin dolara kadar çıkabileceğini öngörüyor. Ancak, bu yükselişlerin gerçekleşebilmesi için bazı teknik ve jeopolitik faktörlerin de göz önünde bulundurulması gerekiyor. Altın fiyatlarını etkileyen jeopolitik gerilimler ve teknik düzeltmeler, yatırımcıların dikkatle izlediği faktörler arasında yer alıyor.
Memiş, teknik olarak altın fiyatlarında zaman zaman düzeltme hareketlerinin yaşanacağını belirtiyor. Bu düzeltmeler, ons altının iki bin iki yüz elli dolar seviyesine kadar gerilemesine neden olabilir. Altın yatırımcıları için alım zamanlaması, piyasadaki hareketlere göre şekilleniyor. İslam Memiş, ons altın iki bin üç yüz doların altına düştüğünde kademeli alım yapılmasını öneriyor. Bu strateji, yatırımcıların düşük fiyattan alım yaparak olası yükselişlerden kar elde etmelerini sağlayabilir. İslam Memiş gibi uzmanların analizleri, altın piyasalarını etkileyen önemli değişkenleri anlamak ve yatırımlarınızı şekillendirmek için büyük önem taşıyor. Altın yatırımcıları için bu tür derinlemesine analizler, piyasadaki dalgalanmaları doğru bir şekilde değerlendirmek ve karar vermek adına kritik bir rol oynar. Altın piyasalarında yaşanan bu değişimler ve uzman yorumları, yatırımcıların dikkatle izlemesi gereken unsurlardır. İslam Memiş'in öngörüleri, özellikle ons altın ve gram altın fiyatları için gelecekteki yönleri belirlemede yardımcı olabilir. Yatırımcıların, piyasadaki son gelişmeleri takip ederek bilinçli kararlar vermesi, finansal başarıları için elzemdir. Piyasalardaki hareketlilik sonrası altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten dikkat çeken altın yorumu geldi. İslam Memiş'in konuşmalarından öne çıkanlar şöyle. Ons altın tarafında iki bin üç yüz yetmiş beş dolar seviyesi var. Tatildeyken iki bin dört yüz otuz bir dolar seviyesine kadar yükselmişti. Aynı günün akşamında ise yüz dolar geriledi. Artık bu yıl sonuna kadar iki bin altı yüz dolar seviyesi önü kırıldıktan sonra yükselişler üç bin dolar seviyesine kadar devam edebilir. Ons altın zaman zaman teknik olarak satışlar mutlaka yapacaktır. Düzeltme hareketleri alacaktır. Ons altında iki bin iki yüz elli dolar beklentim olduğu için gram altın da haliyle gerileyecek. İlk etapta iki bin beş yüz lira seviyesi devamında iki bin dört yüz elli lira seviyesine kadar gerileyebilir. Ons altın iki bin üç yüz dolar altına düştüğünde gram altın yatırımcısı kademeli alımına başlayabilir. İran ve İsrail arasında yaşanan gerilim devam ederken piyasada yaşanan hareketlilik de son hızıyla devam ediyor. Yatırımcılar savaş sebebiyle piyasada yaşanacak düşüş ve yükselişleri yakından takip ederken uzman isimler de tahminlerini paylaşmaya devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin önde gelen bankalarından Goldman Sachs gerilim sebebiyle altın tahminlerini yineledi. Savaş sebebiyle ons altın rekor kırarken iki bin dört yüz dolar seviyesiyle tarihi rekor kırmış oldu. Goldman Sachs ise sene sonu altın tahminlerini iki bin üç yüz dolardan iki bin yedi yüz dolara çıkardı. Analizlerde Fed para politikaları, Amerika Birleşik Devletleri seçimleri ve küresel gelişmeler değerlendiriliyor. Güncel olarak altın fiyatları şu seviyelerden işlem görüyor. Altın fiyatları yükselişini bugün de sürdürüyor. Dün öğleden sonra düşüşe geçen altın fiyatları yeni güne yükselişle başladı. Yükselen tahvil faizlerinin altının alternatif maliyetini artırmasına karşın Orta Doğu'daki gelişmeler yatırımcıları temkinli hareket etmeye yönlendiriyor.
Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdür Yardımcısı Onur Canbal, Haber yedi'ye yaptığı değerlendirmede, jeopolitik risklerin altını ve kuru yukarı yönlü desteklendiğini belirtti. Altın fiyatlarında son dönemlerde hızlı yükselişler yaşandığını belirten Bal, ons altının jeopolitik risklerden destek bulduğunu işaret etti. Altın fiyatlarında kısa vadede zaman zaman dalgalanmalar olabileceğini ifade eden Bal, yılın genelinde altın fiyatlarında yükselişin devam etmesini bekliyoruz, dedi. Jeopolitik risklerin devam etmesinin ve majör merkez bankaların faiz oranlarını indirmeye başlamasının altını destekleyeceğine dikkat çeken Bal, orta vadeli gram altın yatırımcılarının pozisyonlarını korumaları gerektiği yönünde tavsiyede bulundu. Yıl sonu gram altın tahminini de paylaşan Bal, iki bin sekiz yüz lira seviyelerini görebileceğini söyledi. Bal, altının yıl sonu getirisi kurdan fazla olacak. Yatırımcılar portföylerinde kurun değil altının payını artırmalı, diye konuştu. Jeopolitik risklere ve iki günlük düşüşe rağmen borsanın dokuz bin dört yüz elli puanın altına gerilememesinin yukarı yönlü bir isteğin teknik göstergesi olduğunun altını çizen Bal, Borsa İstanbul için ortada vadede pozitif bir görüşün hakim olduğuna dikkat çeken Bal, yılın ikinci yarısında yabancı alımların desteğiyle borsada zirve seviyelerin görüleceğini belirtti. Kısa vadede endekste dokuz bin dört yüz elli puanın altında bir kapanış olmadığı sürece kısa vadeli pozisyonların korunması gerektiğini vurgulayan Bal, kısa vadede dokuz bin yedi yüz puanın üzerinde kapanış olursa ilk izlenecek direnç seviyesi dokuz bin sekiz yüz kırk dokuz puan. Bu seviyeler sonrası on bin puan ve üzerini borsada görmemiz kuvvetli ihtimal, diye konuştu. Trade yapmak isteyen yatırımcıların on bin puan seviyelerinde yaşanacak kapanışlarda kar alımı yapabileceği tavsiyesinde bulunan Bal, on bin puan üzeri seviyelerde ise tekrardan alım yapılabileceğini belirtti. İsrail ile İran arasında yaşanan gerilimin Orta Doğu'daki en büyük risk olarak görüldüğünü belirten Bal, pazartesi ve salı günü borsadaki geri çekilmelerin İsrail ve İran arasındaki gerilimin etkisiyle olduğunu ifade etti. Bugün özelinde iki taraftan da misilleme gelmemesi nedeniyle borsada bir toparlanma var, dedi. Bir süre daha jeopolitik risklerin gündemde kalmaya devam edeceğine işaret eden Bal, piyasaların İsrail ve İran'ı yakından takip edeceğini söyledi. Jeopolitik riskler nedeniyle piyasaların iki hafta daha oynak seyredeceğine dikkat çeken Bal, Fed'den gelen faizle ilgili mesajların da piyasalar için oldukça önemli olduğunun altını çizdi.